Merhabalar arkadaşlar. Bugün Dubai çikolatası ve Milka yeni çikolatasını deniyoruz. İlk Dubai çikolatasından başlayalım. Şöyle içi dolu dolu gördüğünüz gibi. Bir ilk önce bunun tadalım bakalım nasıl bir şeymiş. Sesi duyuyor musunuz? Bence gerçekten iyi. Şunu da hemen yiyelim. Bu arada bu kapıştırma videosu arkadaşlar. Acaba hangisi daha iyi diye. Şuradan Milka gördüğünüz gibi. Bunun içinde yenisi olduğu için dolu dolu tabi. Evet. Şimdi de arkadaşlar bunları konuşacağız. Yani Dubai çikolatasının açıkça tadı daha güzel böyle. Bunu açıkça net söyleyeyim. Ama Milka'nın da dolgusu iyi. Yani içine tam koyulmuş. Dubai çikolatası gibi böyle dışına taşmıyor. Ama şöyle bir sorun var. Dubai çikolatasında fıstık var. Milka'da çikolata var.
<clears throat> Yani çikolatanın <clears throat> içine çikolata koyulmaz. Ama çikolatanın içine fıstık koyunca öyle ses geliyor, evet. Ama yani tad önemli olan görünüm, tad değil. Önemli olan görünüm, dolgu değil, tad yani. Yani ayrımcılık yapamam. İkisi de çok güzel. Ama ille birini seçmem gerekiyorsa yani Dubai çikolatasını tercih ederim arkadaşlar. Pahalı ama yani pahalılığına değiyor ama çok küçük yani bakın. Şu Dubai çikolatasının kartı şöyle göstereyim. Çok küçük. Şu şekilde. Şöyle. Hatta durun hemen. Yani şu şekilde bir şey. Yani çok küçük. Bu yüzden yani bence hiç de iyi değil. Dubai çikolatasının boyu küçük. Milka'nınki, bu Dubai çikolatasınınki Milka'nınki ondan şu kadar biraz daha fazla arkadaşlar. Ama önemli olan tad olduğu için Dubai çikolatasını seçiyorum. Ama şöyle bir şey var. Hangisi daha kullanışlı derseniz Milka daha kullanışlı. Yani çünkü Dubai çikolatasına o kadar para vereceğinize Milka'yı daha ucuza alın. Kötü olsa bile yani Dubai çikolatasından bir düşük ikinci çikolata en iyi olanlardan diyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar da yeni videolar gelmeye başlayacak artık. İnşallah. Eğer olursa. Bay bay.